Arkadaşlar merhaba. Ee, bu, bu bölümde e, sizler için emtiaları değerlendireceğim. Biliyorsunuz ki dünyada Amerikan Merkez Bankası önderliğinde e, merkez bankaları faiz arttırıyorlar. Yani parasal daral ve da, daralmaya gidiyorlar. Parasal daral, daralma söz konusu. E, parayı merkezine çekmeye çalışıyorlar. E, emtialardan, borsalardan parayı çekerek e, nakite yöneltiyorlar. Ve e, bu bağlamda da iki bin yüz dolarda tepe yapan altın, geçmişte iki bin yetmiş beş dolar, iki bin yüz dolar diyelim yuvarlak. iki bin yüz dolarda tepe yapan bir altın var. otuz dolarda tepe yapmış bir gümüş var. Gümüşün çok geçmişte iki bin on birdeki tepesi elli dolar bu arada. Ee, gümüş altın rasyosu bozuldu biliyorsunuz. Ee, altın gümüşe göre çok değerli şu an. Tarihsel döneme göre aksi bir durum söz konusu. Ee, ama burada ben e, gümüşün iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş dönemindeki yükselişle birlikte, yani parasal genişleme olabilir o dönemlerde veya en azından faiz arttırımları durur. E, o dönemde gümüşün bu durumu dengeleyeceğini tahmin ediyorum. Yani en azından otuz iki otuz beş oranına gelmesi lazım. seksen beş seksen altı durumunda şu an. Ee, geçmişte yüz üç yüz dördü gördü altın gümüş oranı. Ee, bunun sebebi altın ve gümüş tahvilleri, altın ve gümüşün kağıt olarak satılması e, gibi bazı sebepleri var. Yani baskılanıyor, altın ve gümüş baskılanıyor. Ee, burada tabii şöyle, baskılandı hemen dünya düzeni değişti, tak diye e, altın ve gümüş uçuşa geçecek diyemiyoruz. Tabii ki sonuçta bir ekonomik bir kurgu var bu bağlamda. Ama şu tahmin ediliyor. Şimdi bu parasal daralma döneminde e, altının e, bin beş yüz elli ile bin altı yüz elli dolar arasında dip yapmasını bekliyorum. Bu rakamlara geldiğinde iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte altın almayı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan e, durumu açıklıyorum. E, ben bin beş yüz elli bin altı yüz elli dolar arasında altın almayı düşünüyorum. Ons bazında bu rakamlara geldiğinde. Gümüşte de on üç buçuk ila on beş buçuk dolar arasına geldiğinde gümüş almayı düşünüyorum. Platinde de dört yüz elli ila beş yüz elli dolar arasında platin alınabilir. E, ama benim tercihim altın ve gümüşten yana. E, ilk etapta altın ve gümüş almayı düşünüyorum. E, ama bu dipleri bekliyorum dediğim gibi, bu rakamları bekliyorum. Daha sonrasında da parasal genişleme, faiz arttırımları durduğunda, altı altı buçuk seviyesine geldiğinde faizler, Fed'in faizleri altı altı buçuk düzeylerine geldiğinde iki bin yirmi üçte bunu bekliyoruz. Ee, bu sefer tam tersi olacak ve altın, gümüş gibi emtialar değerlenmeye başlayacak. Bu kez değerlendirin, değerlendiklerinde iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yıllarında bir tepe yapmasını bekliyoruz. Bu tepe olarak da altında iki bin sekiz yüz ila üç bin dört yüz dolar arasında bir tepe yapmasını bekliyoruz. Ya da iki bin sekiz yüz ila üç bin iki yüz dolar arasında bir tepe yapmasını bekliyoruz. Ee, gümüşe gelirsek de gümüş tabii şöyle oransal olarak durumu dengelerse eğer, altın eğer üç bin beş yüz dolar olursa en azından yüz dolara kadar çıkma şansı gözüküyor. Şimdi biz on üç on beş dolarlardan gümüşü alırsak ama tabii kırk beş dolardan itibaren, e, kar satışlarına başlayabiliriz. Gümüşte de baktığımız zaman, e, kırk beş dolar ile, e, yüz yirmi beş dolar arasında bir tepe yapabilir. Niye çok geniş bir aralık? Dediğim gibi gümüş baskılanıyor. Endüstriyel bir ürün aynı zamanda. Yani otomotiv sanayinde ve güneş panellerinde özellikle yaygın olarak kullanılıyor. Bunun haricinde, e, bazı yine elektronik cihazlarda kullanılıyor. O yüzden gümüşte daha geniş bir aralık var. Ama biz düşük rakamlardan alırsak kırk beş dolardan itibaren kar satışlarına başlayabiliriz. Veya süreci gözlemleyerek tepeden aşağı inmeye başladığında satışları yapabiliriz. Ee, o da dediğim gibi hani tahmin olarak kırk beş dolar ile yüz yirmi beş dolar dedik ama daha böyle net bir rakam verecek olursak hani bu değişebilir tabii ki. İlk asıl tahminimiz kırk beş yüz yirmi beş dolar arası. Ama, e, altın fiyatlarına da bağlı olarak değerlendirebiliriz rakamı, rasyoyu da dikkate alarak. E, baktığımız zaman, e, altmış dolarla, e, seksen beş dolar arasında da bir tepe yapabilir. Bu da daha biraz daha spesifik tahminimiz. E, bu şekilde şu an nakitte bir duracağız. Nakitimizi biriktireceğiz ve daha sonra da, e, iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tepelerini de satmak için, e, yatırımımızı yapacağız. E, niyetimiz hayır, akıbetimiz hayır olsun inşallah. E, Allah helal kazançlar nasip etsin. E, helal kazanmayı, helal yolda harcamayı nasip etsin inşallah. E, besmelemizi çekip yatırımımızı yapacağız. Altın ve gümüşümüzü Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek alacağız. Ve daha sonra da satış zamanında da aynı şekilde besmele çekerek satışımızı yapacağız. Ve karlarımızı almaya çalışacağız. Ee, teşekkür ederim. Ee, bu güzel günde, e, birlikte olduk. Hoşça kalın.